Çünkü yük alırsan öldürsün.
Dur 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 sana.
Biliyorum, sıkmayacağım sıkmayacağım, gel.
Dur ben şuradan yükü alayım. Git sen.
Canın 2900'den fazla olmalı. Heh, vuruyorum.
Dur. Heh, vur. Dur dur dur.
<laughs>
Dur ben şuradaki yükleri de kırayım.
Hayır hayır la, bana yük kalmadı. Neyse, ortada benim olur. Heh.
Hasan! Ya <laughs> git de öleceksin.
<laughs>
Ya git bak yanlışlıkla sıkarsın. Al o yükü.
Ulan aldı bir yükü, bana bir yük bıraktı.
Ortada kaç yük var?
3.
Sen 4 oluyorsun. Sen bana tek atarsın ama.
Hayır, ben ultimi atacağım sadece. Sen bana ulti atacaksın. Şimdi gel ben.
Aa, dur ben şuradaki yükleri de kırayım. Oh beleş beleş.
Şimdi yükleri bana sal. Neden? Çünkü şimdi ben ölmeyeyim diye.
Bak.
Sen benden ulti dolduracaksın ya, öldürürsün. Oha, 4000 hasar veriyor. Ömer gel buraya. Oh, ben 7 yük oldum.
Neredesin? Buradasın. Değil mi? Oradasın.
Ben buradayım.
O ikimiz de 7'yiz.
Aa, öleceğim.
Koş Hasan. <laughs> Oh, ben sana tek atarım.
Bekle.
Atayım mı la?
Hayır.
Vurayım mı la?
Sık. Oha oha.
<laughs>
Amca oha amca. Şimdi sen benim arkamda dur, benim canım dolmasını bekleyeceğiz. Ben kayıta gireyim. Gir sen de.
Girdim ben zaten. Bir dakikadır 2 dakikadır şeydeyim. Şimdi ne yapacağız?
Bekle benim. Şimdi ben ultimi atacağım. Evet, bana ulti at Ömer. Ölmedim gördüğünüz gibi.
<laughs> Öldün.
Ulti attı ama ölmedim.
Aa, ölmüyor. Ölmüyor.
Ölmedi. Oha.
Oh, sen yendin.
Galiba ben yendim.
Sen yendin.
Yes! İşte bu.
Oha. Arkadaşlar bugün yine atacağız şimdi. Bekleyin.